Yaklaşık 52 milyon insanın yaşadığı Güney Kore, Asya'nın en yoğun nüfuslu ülkelerinden biri. Sokaklarda her yaştan insanın sürekli bir koşuşturma içinde olduğunu hissedersin, kimisi işe yetişir, kimisi metroda uyuklar, kimisi de köşe başındaki kafe zincirlerinden birinde kahvesini alır. Burada hayat hızlı akar ama düzen asla bozulmaz. Güney Kore'nin inanç yapısı da oldukça farklıdır. Nüfusun önemli bir kısmı Budist veya Hristiyandır ama aynı zamanda büyük bir kesim herhangi bir dine bağlı değildir. Dini ibadetlerden çok, ahlak, disiplin ve toplumsal saygı kavramlarıyla şekillenmiş bir yaşam anlayışı hakimdir. Güney Kore'de yaşam, bir yandan teknolojiyle iç içe, diğer yandan geleneksel değerlere sıkı sıkıya bağlıdır. İnsanlar çalışkandır, eğitim, başarı ve saygı burada hayatın üç temel direğidir. Peki sen Güney Kore'de yaşamayı deneyimlemek ister miydin? Yorumlara yaz, bakalım senin gözünden bu ülke nasıl görünürdü?